Baksana uzay mekiği gibi durmuyor mu?
Abi değil mi?
Şimdi açıyoruz kutusundan. Oo, görüyor musunuz nasıl çalışıyor?
Hemen böyle başladı. Dilber evim barkım yok mu demek.
Dondum, üşüyorum şu anda. Uf, buz gibi oldum.
O derece mi?
<laughs> Tabii.
Yani gerekli mi? Gerekli. Alınabilir mi? Alınabilir. Güzel bir cihaz. Size tavsiye ederiz sevgili dostlar. Bu arada kesinlikle reklam değil. Kendi paramızla kendimiz kullanmak için satın aldık.
Ama bak kalitesi biraz dandik be. Baksana. Kırılır yani.
Öyle. Tıkır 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 böyle oynayın abi karşıdan.
Evet Ümit, bugün yanımızda ne var? Hatta masamızda diyelim.
Dark'ın Aeromax modeli var. Çok güzel bir laptop soğutucusu. Bildiğiniz gibi geçenlerde de zaten videosunu da yaptık. Acer Nitro 5 almıştık.
Çok güzel bir laptoptu.
Fanları da çok güzel, çok güzel, hızlı bir şekilde soğutuyor. Her derecesini gösteriyor. Bunu da belirtmiştik ama laptoplarda mutlaka almamız gereken bir cihaz var. Onu aldık.
Ama şöyle bir şey duyuyorum ben. Laptopa zarar verebiliyormuş bu soğutucu fanlar.
Ben zarar verdiğini düşünmüyorum ya. Yani zarar verecek olsa niye bunlar var? Niye bunlar üretiliyor? Gerçi para kazanmak ama yani bilmiyorum.
Para kazanmak her şey duygusal.
Ben kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü çok fazla grafik kartını kullanıyoruz. Çok fazla ekran kartını kullanıyoruz. Çok fazla CPU kullanıyoruz. Ondan dolayı çok ısınıyor abi bilgisayar. Montaj yapıyoruz çünkü 4K.
O zaman uygun fiyatlı laptop soğutucumuz Dark Aeromax'ı kutusundan çıkartalım mı?
Çıkartalım.
Hemen
Güzel. Öncelikle fiyatı ne kadardı? Kaça almıştım Melih bunu?
450 liraya aldım. Şu an 500 lira fiyatı.
450.
450-500 lira gibi civarında bir fiyatı var.
Baksana uzay mekiği gibi durmuyor mu?
Abi uzay mekiği gibi duruyor ama bunların 3-4 bin liraya olanları da var biliyor musun böyle?
Daha, evet biliyorum, daha pahalı olanlar da.
Ya onlar ne yapıyor abi? Onların içindeki fan böyle gümüşten falan altından mı?
<laughs> Gümüş takı setinden.
Hamam tası gümüşten.
<laughs> Şimdi açıyoruz kutusundan. Kutusundan çıkardığımızda tabii Melih bunu daha önce açtı, kullandı.
Şöyle çıkartıyoruz.
Biz yalandan açıyoruz şu anda. Bakın siyah, içerisinde mavi mavi ledleri var. Kaç tane var?
6 fanı var. İki tanesi burada, ikisi burada, ikisi de ortada olmak üzere muhteşem bir notebook cooler demişler. Notebook cooler.
Evet.
Laptop soğutucu değil ama notebook cooler diyeceksin ki bir şey olsun. Türkçemizi de buradan güzel kullanalım arkadaşlar. Türkçemiz de çok değerli bir dil. Dilimizi kaybetmeyelim. Laptop soğutucu diyelim abi. Notebook cooler demeyelim.
Bunu açıp bunu tutmasını sağlıyor.
Bu açık değil. Bu böyle geldiği zaman bilgisayara koyduğun zaman aşağı doğru düşmesin diye.
Tam işte tutmasını sağlıyor.
Hemen şöyle USB'den bağlamak istiyorum.
Bakalım, çalıştıralım.
Hiç bilgisayarı bağlamadan şuradan şeylerini de gösterelim, özelliklerini.
Oo, görüyor musunuz nasıl çalışıyor?
Hemen böyle başladı. Dilber evim barkım yok mu demeye başladı hemen.
Bunun şöyle bir özelliği var.
Cıstak cıstak.
Buradaki switch ile fanı hızını ayarlayabiliyorsun.
Fanın hızı, şeylerin ışıkları da ayarlanıyor. Işıkların.
Tabii ne kadar son açtığın zaman çok, çok yüksek çıkıyor.
Fanın hızı şu an sanki pek yükselmedi gibi geldi bana ama.
Yavaş yavaş mı yükseliyor? Sesi bana geliyor çünkü.
Evet, yükseldi.
Bayağı bir fan sesi geliyor. Duymuyor musun Melih?
Çok fazla duyulmuyor ya.
Ne güzel işte bak, sessiz çalışıyor.
Çok fazla gürültülü çalışmıyor.
Sessiz çalışması en önemli özelliklerinden bir tanesi. Bu arada kesinlikle reklam değil sevgili dostlar. Tamamen kendimiz para vererek satın almış olduğumuz bir ürün.
Kademesi var.
Şu şekilde en önemli özelliklerinden bir tanesi.
7 tane kademesi var. İstediğin kademeyi alabiliyorsun.
7 kademesi var. 7 kademesinden istediğin kademeye, ben aşağıda çalışacağım, ben yukarıda çalışacağım. Nerede çalışırsan çalış kardeşim.
Şöyle bakın, çevireyim siz de görün.
Şu şekilde.
Kenarlarında da ışıklar var, görüyor musun?
Kenarlarında da ışıklar var. Gayet güzel.
RGB'si.
Ya bu laptop soğutucu kesinlikle almak gerekiyor sevgili dostlar ya. Yani laptop O kadar para veriyorsunuz. Daha performanslı çalışmasını sağlamak istiyorsanız bu laptop soğutucusu işinize yarayacaktır. Ki şöyle yani sıvı soğutma yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, bir sürü şey yapıyorlar. Yani soğukluk gerçekten önemli. Sıcak olmayacak abi.
Ben dondum, üşüyorum şu anda. Uf, buz gibi oldum.
O derece mi?
<laughs> Tabii tabii.
Al bunu yaptır şeyli yanına böyle git şeyde sahilde koy kenarına böyle sana pervane rüzgar yapsın. Sen onun içinde kullanırsın bunu.
Bu soğutucunun bir avantajı daha var. İki tane USB portu var.
Hı hı. Normalde USB portları nasıl oluyor? Senin mesela tek bir şeyin vardı.
Bende tek bir tane var. Bunda iki tane var. Oradan istediğin şeyi bağlayabilirsin yani. Ne istiyorsan onu bağla.
Hı. Ekstra olarak mesela buna bir ekstra mouse bağlayabiliyor muyuz buradan?
Evet, bağlanıyor.
Ya 500 liraya bugün USB çoğaltıcı alsan zaten 300 lira.
Aynen öyle.
Hem laptopun soğuyor, hem RGB gözün gönlüne açılıyor, hem de laptopun daha performanslı çalışıyor yani.
Aynen daha performanslı çalışıyor. Gayet güzel ya. Altı fanlı olması da çok güzel bir özellik.
Koyalım bilgisayar üzerine, nasıl duracak bakalım, bir de ona bakalım.
Koyalım. Aç sen standını.
Şöyle bir bilgi vereyim. Bilgisayarda 10 dereceye yakın fark ediyor.
O zaman alkışlıyoruz. Bayağı Dark'ı alkışlıyoruz. Güzel ürün yapmış.
Güzel ürün yapmış. 10 derece soğutuyor direkt diyorsun yani.
10 soğutması var.
Şu an ben buzdolabı gibi oldum ama Melih.
Evet.
Bilgisayarı koyduğumuz zaman bakın.
Şöyle yani şey gibi de durmuyor böyle hani dandik bir şeymiş gibi de durmuyor aslında. Gayet güzel, hantal değil.
Hantal değil, hantal değil.
Çok böyle
Böyle çok şey oldu. Bence kademesini ayarlamamız lazım bunun.
aynen kademesi çok yüksek. Şöyle şey yaptım.
Biraz daha aşağı doğru indirelim.
Evet. Yani şuraları plastik gibi sanki kırılır mı bunlar zamanla ya?
Bence kırılır.
Yani çabuk kırılacakmış gibi duruyor. Yani abi şurayı bir demir yapamadınız mı? Burası bir demir olsaydı. Yani demir yapacaksın ama onun da fiyatı yükselecek, şey olacak.
500 liraya ürün alıyorsun sen de, bırak şimdi demirini.
Ama abi ilk kırılacak yer burası yani, anladın mı? Kademe çubukları.
Bence soğutması gayet güzel.
Değil mi?
Görüntüsü de gayet güzel. RGB'si de gayet güzel. Alınabilir mi? Bence alınır.
Bence alınabilir abi. 400 lira şu an neye vermiyorsun?
Yok 500 lira, 400 değil.
400-500 lira neye vermiyorsun ki?
Diyorum ya, bir USB çoğaltıcısı alsan zaten 300 lira. Bak mesela fan hızımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Şurada gördüğünüz switch şu an görüyorsunuz ekranda. Buradan istediğiniz kademeyi alabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Çok buzdolabı gibi olduğunu düşünürseniz kapatın abi. Isındığını düşünürseniz de açın buradan. Çat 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 çat.
Aynen öyle.
Evet, ürünümüz bu. Tekrar üzerinden geçmek gerekirse 7 tane kademesi var. 2 tane USB portu var. Fan hızını ayarlayabiliyorsun. Şuradaki tuşu anlayamadım. Bu ne işe yarıyor Melih?
Işık. Işıkları değiştiriyor.
LED kısmını açıyor kapatıyor. Rengini değişiyor.
RGB ha, ona bakmadık. Ona bakalım.
RGB'sini burada değişiyor.
Hangi renkler veriyormuş onu bir görelim. Bakalım değişecek mi renk? Herkes görsün böyle. Değişiyor mu? Evet. Sarı, mavi. İşte 500 liraya laptop, soğutucu, fan yani. Daha ne bekliyorsun ki? Alırsın abi. Almışsın da zaten.
Yani almışız zaten abi, aldığımız. <laughs> Memnun olmasak.
Burada şey önemli. Her bilgisayara uyumlu mu? Yani inç başına laptop, ekran,
Abi her bilgisayarı...
17 inç'e kadar uyumlu.
MacBook, laptop, her türlü her şey uyumlu yani.
17.2.
Al kullan.
Hı hı.
Sen bir laptop aldığın zaman soğutucu fan alıyorsun, mouse alıyorsun, klavye alıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Laptopa verdin 60 bin lira, geldi sana olacak 70 bin lira. Nasıl olacak bu iş?
Bunu yapacaksan, bu naneyi yiyeceksen <laughs> alacaksın abi.
Peki bilgisayar altında kaç tane fan var?
Bilgisayarın kendi içerisinde normalde zannedersem iki tane fan olması gerekiyor. Şu alt kısımda.
2 tane fan var.
Hı hı.
Peki bu bilgisayarları üretirken niye bunu ekstra bize şey sunuyorlar? Yani tak içine 6 tane fan da bunu almayayım ben.
Abi 6 tane takarsan yer yok. Zaten bunun ergonomik olmasını sağlıyorlar. İnce olmasını sağlıyorlar. Ne kadar ince olursa o kadar iyi. Bir de herkes böyle yüksek grafik programlarıyla falan kullanmıyor ki. Normal kullanan insan var abi. Açıp film izleyen insan var.
Film de ısıtıyor. Isıtıyor yani.
Açıp çok ısıtmaz film. Yani grafik işlemcisini çok fazla yorduğun zaman sıkıntı yaratır.
Ama bunun en güzel avantajı soğutmasının yanında bir de şey olması, işte kademe kademe ayarlanması.
Yoksa normalde kullan yani. Aynen istediğin gibi kademe kademe ayarlıyorsun. Ya o şey için mesela böyle Böyle oturdun ya, yukarı doğru kaldırdın, aşağı doğru kaldırdın. Yani istersen bu şekilde düz kullan.
Koltukta otururken al kucağına kullan yani.
Her türlü kullanabiliyorsun. Aynen öyle. Güzel bir alet, güzel bir cihaz. Ben çok sevdim. Bize gelen modelde mi bu şekilde bilmiyorum. Şu ışığına bastığım zaman şu komple aslında bütün kenarlarının yanması gerekiyor gibi düşündüm ama yani bazen de böyle şeyden diye olabilir.
Sağ taraf yanmıyor.
Sağ taraf hiç mi yanmıyor şu an?
Üst taraf yanıyor.
Bunda da evet üst taraf yanıyor, alt taraflar yok.
Altlar.
Aslında yani orijinali belki böyledir. Belki orijinali bu şekildedir yani.
Ama koymuş buraya şeridi ama. Niye orijinali böylesi?
Ya o bazı şeylerde koyuyor da Çin malları genelde öyle oluyor. Ve Çin malları falan filan böyle şey oluyor ya.
Ya
Gösteriyorlar ama böyle sadece şekil olsun diye. Sadece buralarında var ışık.
bunun özelliği bilgisayarı soğutmak değil mi? Ne yapayım ben RGB'sini?
Ama RGB de olduğu zaman güzel oluyor. Gece bir giriyorum yukarı bazen Melih'in yanına falan çıkıyorum. Bir bakıyorum abi ortalıkta sanki pavyon varmış gibi şey gibi böyle yani ışıl ışıl.
Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon.
O zaman bir de eleştiri yapmak gerekir mi?
Açık unuttuğun zaman.
Niye sadece mavi? Başka niye değiştiremiyoruz bunun rengini?
Aslında onun rengi değişse güzel olacak da değişmiyor işte abi.
Yani yeşil olsa, kırmızı olsa, sarı olsa.
Mavi led koymuşlar. Bildiğin led diyotlar var ya, ledlerden koymuşlar içerisine.
Ucuz işçilik var içerisinde ama o da fiyatına göre göz ardı edilebilir.
Yani fiyatına göre abi istiyorsan bunun 3-4 bin liralık olan modelleri de var. 3-4 bin liralık modellerinden de alabilirsin ama şöyle koyduğumuz zaman gerçekten soğuk güzel oluyor yani.
Ya Melih'im 6 tane fanlı koruyucu kullanıyor. Benim evdeki fan da 2 tane var yani.
Yani herkes fanına göre konuşsun kardeşim o zaman.
<laughs> Ya ben 150 liraya almıştım.
Yani herkes fanına göre konuşacak o zaman.
Melih sen fanına göre konuş abi. Sen 6 fanlısın. <laughs> Çekiyorum fişinden Ümit.
Çekelim, gösterdik, kullandık.
Bir de bunu söylemen lazım. Şimdi yanlış bilgi olmasın. Biz bu powerbank'te neden kullanıyoruz bunu şu anda? Neden açtık?
Bilgisayarı takmaya uğraşmak istemedik abi.
Uğraşmak istedik. Portatif olsun.
Bilgisayarla oradan buraya portatif olsun diye ışıkların sizlere daha iyi gösterebilmek adına.
Yoksa gümbür gümbür çalışır yani her türlü bilgisayarda 17 inçe kadar bilgisayarda çalışıyor.
Aynen.
Şunu da şöyle kapatalım.
Gerekli mi? Gerekli. Alınabilir mi? Alınabilir. Güzel bir cihaz. Size tavsiye ederiz sevgili dostlar. Bu arada kesinlikle reklam değil. Kendi paramızla kendimiz kullanmak için satın aldık.
Ama bak kalitesi biraz dandik be.
İşte ya ben laptopçu öyle yapıyor.
Plastik.
Sevmiyorum abi laptop soğutucuları ya.
Baksana. Kırılır yani.
Ya öyle. Ya kırılırsa kırılacak ama gidip de böyle düzgün kullanırsan kırılmaz abi.
Çalıştığı kadar ya.
Zaten üstünde ben kullanmıyorum abi. Ayrı ekstra klavyesi var. O klavyede kullanıyorsun zaten. Yani bu laptopun tuşlarını kullanmayı sevmiyorum aslında. Siz de kullanıyorsanız ayrı bir klavye alın kendinize. Laptopun klavyelerini kullanmayın abi.
Dünyanın parasını veriyorsunuz.
Aynen öyle. Çatır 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 bir sinirleniyorsun. Lan diyorsun, lanet olsun diyorsun, vuruyorsun ortasına falan, böyle içinden geçiyor, kaçıyor falan. Gerek yok abi. Ayrı bir ekstra klavye alın abi kendinize 1000 liraya, 1500 liraya, 300 liraya da var klavye setleri, bilmem ne setleri. Tıkır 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 böyle oynayın abi karşıdan.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Alta yorum yazarsanız güzel olur.
Bizden size nacizane bir ürün incelemesiydi.
Siz laptopunuzu soğutuculu mu kullanıyorsunuz, soğutucusuz mu kullanıyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtin sevgili dostlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.